Henrietta Lacks bin dokuz yüz yirmi yılında Virginia'da dünyaya geldi. Tütün çiftçiliğiyle uğraşan yoksul bir ailenin kızıydı. Erken yaşta evlenen Lacks'in bu evlilikten beş çocuğu oldu. otuz bir yaşındayken son çocuğu Joseph'in doğumundan sonra genç kadın rahatsızlandı. Rahim kanseri olmuştu. Tedavisi için uğraşıldığı sırada ondan alınan kanserli hücrelerin tüm dünyaya katkı sağlayacağından kimse haberdar değildi. Hatta o hücrelerin uzaya gideceği hayal dahi edilemezdi. Henrietta otuz bir yaşında yakalandığı rahim kanserini yenemedi ve hayata veda etti. Kısmen çünkü önceden hiç rastlanmayan ve doktorların onun için ölümsüzlüğe ulaştığı yorumlarını yaptığı olaylar gerçekleşmeye başladı. Doktorlar kanser tedavisinden sonra Henrietta'nın kanserli hücrelerini laboratuvarda tutmuştu. O güne kadar birçok hastanın hücresi inceleniyordu. Fakat bu kez durum farklıydı. Bu hücreler hiç ölmüyor, durmadan çoğalıyordu. Henrietta'nın hücreleri kültür laboratuvarında yetiştirilen ilk ölümsüz insan hücreleriydi. Ölümsüz hücrelere HeLa adı verildi. Doktorlar ilk kez hücrelere yeni ve deneysel tedaviler uygulayarak neler olacağını görebilme fırsatını yakalamıştı. Beklenenden bile fazlası oldu. HeLa hücrelerinin faydalarından tüm dünya yararlandı. O dönemler bu konuda bir yasa olmadığı için bu hücrelerin saklanıp kullanılmasından ne Henrietta ne de ailesinin haberi vardı. Çocuk felci aşısının bulunmasına yardımcı olan HeLa hücreleriydi. Bu zaman çizelgesi HeLa hücrelerinin tıbbi araştırma ve tedavisindeki sayısız kullanımını göstermektedir. Aynı zamanda AIDS ve tüp bebek uygulamaları konularında da tıbba yol gösteren Henrietta'nın hücreleri rahim kanserine karşı bir aşı geliştirilmesine ve gen tedavisi konusundaki ilerlemelere de yardımcı oldu. Henrietta'nın bugüne kadar üretilmiş tüm hücreleri birleştirilirse yaklaşık elli milyon ton ağırlığında bir kütle elde edilebildiği açıklandı. Hatta ölümsüz HeLa hücreleri uzayın astronotlar üzerindeki etkisinin araştırması amacıyla uzaya bile gönderildi. Dünyada hala birçok laboratuvarda kullanılıyor ve ilaç endüstrisine milyarlarca dolar kazandırmaya devam ediyor. Hollywood, Henrietta ile ilgili bir film projesine girişirken önemli bilim insanı Rebecca Skloot da Henrietta'nın hayatını anlatan bir kitap yazdı. Ölümünden tam elli dokuz yıl sonra Henrietta Lacks'in dünyada yaşayan her insanın hayatına aşılarla, ilaçlarla veya bir şekilde etki ettiği kabul ediliyor. Kim bilir, belki de Henrietta yakınlarınızda bir yerde sizinle yaşamaya devam ediyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.